Tutku'nun Pratik Lezzetleri YouTube kanalından kremalı mantar çorbasının tarifi. Yeni tariflerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayın değerli takipçilerim. Tencereye 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı tereyağını alalım. Tereyağı eridikten sonra yemeklik doğranmış bir adet kuru soğanı ekleyerek kavuralım. Küp küp doğranmış 250 gram mantarları ilave edelim. Mantarlar suyunu salıp çekene kadar kavurmaya devam edelim. 1 yemek kaşığı un ilave ederek 1-2 dakika daha kavuralım. Üzerine bir paket sıvı krema ekleyip karıştıralım. Ve ardından 3 su bardağı suyu karıştırarak ilave edelim. Burada küçük bir not eklemek istiyorum. Unlu çorbalarda sıcak su kullanmıyoruz. Aksi takdirde çorbanız topaklanabilir. Kendi yaptığım sıvı kremayı kullandım. Siz dilerseniz hazır krema kullanabilirsiniz. Sıvı kremanın linkini açıklama kısmına ekliyor olacağım. Açıklama kısmından linkine ulaşabilirsiniz. Orta ateşte 10-15 dakika pişirelim. Söndürmeye yakın yarım tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, bir tutam maydanoz ekleyip karıştıralım ve ardından 1 dakika daha piştikten sonra ocaktan alalım. Çorbamız servise hazır. Umarım dener ve beğenirsiniz. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle.